Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Daynamıc markalı çok amaçlı el aletini inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, geçen videomda da bu, bu tarz bir şey izlemiş, incelemiştim. Bunun büyüğüydü. Bu minnak boyutu. Şu şekilde elimden göstereyim. Bayağı minnak. Parmaklarım kadar falan. Orta parmağım kadar falan. Evet arkadaşlar, önce ürünün içeri, içerinin, hmm, içinde bulunanlardan bahsedeyim. Evet, konuşmayı bir tık yeni öğreniyor gibiyiz. Pensesi, törpüsü, yıldız tornavidası, düz tornavidası, ee, gazoz açacağı, testeresi, bıçağı ve konserve aç açacağı sanırım bulunuyor arkadaşlar. Onun tam ne olduğunu anlayamadım. Konserve açacağı gibi. Evet arkadaşlar, fazla uzatmadan kutu açılımına geçelim. Bu arada arkadaşlar, yorumlara bu tarz videoların devamı gelsin mi ya da farklı çeşit içerikler üretmeli miyim yazarsanız sevinirim lütfen. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmadan kutu açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, kutunun içerisinden öncelikle şöyle bir kılıf içerisinde ürünümüz çıkıyor. Bu daha küçük. Kutu biraz büyüktü. Bu daha küçük. Belki serçe parmağım kadar. Evet. Açıyoruz arkadaşlar. İçinden çıkan alet bu. Parmağım kadar. Çok iyi ama arkadaşlar yani. Poşetin içerisinde. Bu arada bu Migros'ta satılıyor arkadaşlar. Söylemedim mi hatırlayamadım, o yüzden belirtmek istedim. Şu şekilde arkadaşlar pensesi şöyle açılıyor bu arada arkadaşlar. Şu şekildeydi. Şöyle açıyorsunuz. Şimdi bunda bir sürü şey var. Bunları bir açayım. Tornavida. Evet arkadaşlar, cebelleşiyorum şu an burada. Aletleri açabilmek için.
Evet arkadaşlar, şu şekilde bıçağı, testeresi, tornavidalı gazoz açacağı, tornavidası, şurada törpüsü var arkadaşlar. Burası törpü. Bu ee, tornavida büyük ihtimal. İşte ne olduğunu çözemediğim şey şu arkadaşlar. Şu alet. Ne olduğunu bilen varsa yoruma yazabilir. Ben de bilmiyorum çünkü. Bir de normal gazoz açacağı var arkadaşlar. Yani ürünün bir deneme yani kullanım videosuna gerek olmadığını düşünüyorum. Çünkü zaten bıçağın, testerenin ne işe yaradığını bilmeyen yoktur herhalde. Yani arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuz diyorum artık ya. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.